Ee, Yaklaşık e, iki hafta kaldı bayrama. Bayram yoğunluğu, temizlik sezonumuz yavaş yavaş kıpırdama başlıyor. Şu anda fiyat konusunda olarak da hani şu anda altmış lira ile yetmiş beş lira arasında fiyatlarımız değişmektedir. Hani e, her türlü halıyı yıkıyoruz. Her halıya özgü yıkama tekniklerimiz var. E, Nepal, şagi, el dokuma, yün bu tür halılarda gerekli olan hani e, şampuanlarımız olsun, deterjanlarımız olsun ayrı ayrı sınıflandırıp halıları gruplarına göre yıkıyoruz. Ortalama makinalarımız son sistem otomatik makine olduğu için ortalama yıkama sü- süremiz beş ila yedi dakika, bazı halılarda üç ila altı dakika arasında değişmektedir. Bu kısa süre değil. Şimdi şöyle bir şey e, hayal edebiliriz. Şimdi her bir fırçamızı bir bayan olarak hesap edersek e, yirmi üç fırçalı bir makinamız e, helis, alt yıkama, e, e, silindir fırçalı makinalarımızı hesap edersek, her bir fırçamız bir bayandan hesap edersek bir halıyı ortalama yirmi üç bayanın yıkaması demektir. Bu yüzden e, yıkama süresi bu kadar kısa olmasının tek sebebi son sistem makineyi kullanmamızdır. Ortalama metrekare bazında hesap edersek yani üç yüz beş yüz değişmeye başlıyor. Ortalama en yüksek yıkama kapasitemiz bin bin iki yüz metrekaredir. bin iki yüz metrekareye kadar da e, yetiştiğimiz oluyor. Hani biz kendi e, yıkama kapasitemiz neyse biz ona göre e, alım yapıyoruz. Ortalama en yüksek kapasitemiz bin iki yüz metrekare. bin üç yüz metrekare olursa hani onun üzerine alamıyoruz. Niye? Çünkü diğer halılarımızı e, daha hızlandırıp da e, baştan savurma yapmamak için ortalama elimizde ne varsa e, biz bin iki yüz metrekarenin üzerine çıkmıyoruz en yoğun dönemimizde. Halıların fiyatı şu anda hani e, ekonomiye bakarsak geçen yıl elli liradan yıkanıyordu. Şimdi ortalama yüzde onluk, yüzde on beşlik bir zam oranı belirleyip hani bunları da poşet fiyatlarımız olsun, kiralarımız olsun, elektrik faturalarımız olsun bunların hesaplamasını yapıp ona göre yüzde on, yüzde on beşlik bir artışla ortalama altmış liraya kadar yükselttik. Hani bazı halılarımızda e, deterjanlardan dolayı hani onların biraz farklı, deterjanları farklılık gösterdiği için Nepal, el dokuma, yün halı bu tarz halıların metrekare fiyatı yetmiş beş liradan yıkanıyor.